Potansiyeline çok inanılıyordu ki İngiltere'de de adaptasyon sürecini atlattıktan sonra dil bilmeden de gelmişti. Dil de biraz öğrenmeye başladıktan sonra tam performans vermeye başladı. Zaten altı ayda olmadan direkt transferi gerçekleşti. O süreçte tüm İngiliz kulüpleri de aslında takip ediyordu. Çünkü şöyle bir şey var. Aston Villa Unai Emery ile müthiş bir çıkış yakaladı. Rodgers vardı, oyuna giriyor, şov yapıyor. Duran var, oyuna giriyor. Ollie Watkins gibi yüz milyon euroluk bir santrfor bile böyle hatta şey oluyordu. Süre bulmakta güçlük çekebiliyordu ama bu iki oyuncu öyle bir parladı ki takımın her türlü işlerini çözer olmuşlardı. Hatta işte teklifler geldiğinde Unai Emery'nin görüşü şuydu. Ya kalmasını ve bizle beraber gelişmesini istiyoruz çünkü potansiyel tavanı çok yüksek. Yani bu oyuncuyu alıp mükemmel bir noktaya getirebiliriz. Şu an ama yapması gereken şey kendi ayaklarını yere sağlam basıp çalışmayı bırakmaması diyordu. Emiliano Martinez de takımın en yani şey, önemli isimlerinden birisi, o da aynı açıklamaları yapmıştı ama sonra iş şuna geldi. İki yıl içinde aldığımız oyuncuyu yetmiş milyona satıyoruz. Parası da önemlidir. Biz yerine adamlar koymaya devam edeceğiz dediler. Mesela ben şunu beklerdim. Çünkü Emery gibi çok iyi bir hoca vardı ve bir iki iyi hocayla daha çalıştıktan sonra Avrupa'nın zirvesine çıkabilecek bir santrfordu. E şimdi El Nasır'a gitti. Pioli'yi gönderdiler. Zaten Ronaldo beğenirse beğenmezse kadro şekilleniyor. Hatta ayrılma sebeplerinden birisi de Ronaldo. Ronaldo da hani daha farklı bir takım kurulumu da istiyor. Artık El Nasır'ın iyice sahibi olmaya başladı. E ben Jose Mourinho gibi de çıkış yaptığı dönem santrforlarla bu kadar iyi anlaşan ve hani santrforların kimisi için baba figürü, her gittiği takıma mutlaka bir tane iyi santrforla gitmiş ve genelde Afrika kökenli oyuncuları tercih etmiş bir Mourinho'nun da böyle bir santrfor dokunuşu yapacaksa Kolombiya'nın son dönemde yetiştirdiği en önemli yeteneklerden Jhon Duran'e iyi bir dokunuşu olabileceğini düşünüyorum. Ama bu geçen sene Fenerbahçe'ye gelmeden önceki Mourinho ile ilgili düşüncem buydu. Yani bir yıl geçiren Mourinho'nun bunu ne kadar ciddiye alacağını aslında bu yaz sanki ciddiye almış gibi de gösteriyor. Çünkü her santrfor haberi çıktığında mesela Guessand'ın haberi çıkıyor. Dış basına diyorlar ki Mourinho oyuncuyla görüşüyor. Yani Mourinho oyuncuyla görüşüyorsa, oyuncuya projesini anlatıyorsa ilk örneğe doğru gidiyoruz. Marsilya'dan işte Drogba'ya. Seni Chelsea'ye alacağım, sen çok yeteneklisin diyor. Chelsea, Abramovich'e de ilk sözü bu çocuğu alalım, bu adam çok iyi golcü olacak diyordu. Yani Mourinho'nun o golcü gözünden yararlanabilirse Jhon Duran bence bir yıl kiralık bile oynasa çok büyük fark olur. Çünkü şu an işlenmemiş bir maden gibi duruyor yani. Müthiş bir potansiyel var ama Duran o potansiyelini işte işine gözüne hoş gelen uzaktan şutlar, topu alayım gideyim bununla kullanıyor. Biraz daha böyle oyunun içerisinde daha aktif hale gelebilirse çok daha fazla olur ama Fenerbahçe'nin Hikmet abinin dediği gibi yanına koyacağı bir pivot santrfor Jhon Duran'ın bu sezon Fenerbahçe taraftarını gayet keyifle izlemesine sebebiyet verebilir. Tek santrforda ben o kadar da güvenmiyorum. Çünkü hani üç gol kaçırdıktan sonra taraftar eleştirileri kim olursanız ol fark etmiyor.